Arkadaşlar merhaba. sekizinci, dokuzuncu ve onuncu leveli oynayacağız. Şimdi önce pilleri topluyorum. Evet, burada da var bir tane. Kapak da aldık. Evet, burada da bir pil vardı. Şimdi bunu kapatacağız. Bir dakika. Bunu alalım, kabloyu da alalım önce. Şimdi kapağını kapatalım. Şimdi bulmacayı yapalım. Aktifleşti. Bunu indirince bu dönecek. Kuşu da alalım. Bu dönünce kapı açılıyor. Şimdi bu kabloyu buraya bağlayacağız. Ve düğmeye basıp havaya uçuracağız. Evet. Robotun elinden çanta düştü. İçinde amblem çıktı. Rozet. Bunu kapıya takacağız ve leveli atlayacağız. dokuzuncu levele geçtik. Yıkıcı bir dino bu şeytani dahi zamanı boşa harcamıyor yazıyor. Şimdi yine pilleri toplayacağız önce. Evet. Bunu da aldık, alet. Anahtar. Burada da bir pil var. Şimdi Buraya bunu takacağız. Bulmacayı aktifleştirdik. Bulmacayı çözünce bu çıktı. Şimdi bu aleti buraya takacağım. Yakınlaştırayım biraz. Evet, bunu buraya takacağız. Onu takınca robot arkadaşımız çıkacak. Bu kolun altındaki şeyi almak için bunu indirmemiz lazım. Ama bu da tabii robotu alıp böyle bunun üzerine koyacak. Biz onu kurtarmamız lazım bir an önce. Bu sandığı açalım. Evet, şöyle. Pil çıktı. Bu pili e, şuraya takacağız ki arkadaşımızı kurtaralım. Bu kolu da indirelim. Evet. Arkadaşımızı kurtardık. Şimdi onuncu levele geçiyoruz. Diken üstündeyiz. Önce pilleri alıyoruz buradan. Yine bakalım pil. Burada da bir tane pil var. Evet. Şurada da bir tane. Bu pili de alıyoruz. Şimdi buradan keskiyi aldık. Bu şoklama makinesini robotun yanına alıyoruz. Bir tane parçası eksik. O parçayı bulacağız. Bu anahtarı keskiyle kesiyoruz. Keselim. Evet. Kapıyı açalım. Evet. Kulpu bulduk. Şok makinesinin diğer parçası. Onu buraya takacağız. Ve robotu şoklayacağız şimdi. Elektrik vereceğiz ki kendine gelecek. Canlanacak yani. Ve kapağı açıldı. Buradan da disk çıktı. Şimdi biz bu diski buraya takacağız.
Evet, burada da bulmaca aktifleşti. Bunu çözeceğiz şimdi. Önce şu yeşilleri, evet oldu. Şimdi kırmızıları birleştireceğiz. Açıldı. Tamamını birleştirmesek de açıldı. Evet.